Ya hepsine hükmeden el konsolu deme işte ya. Bu el konsolu kralı kim? Anlarlar ya, anlatırız bence. Hadi bir deneyelim ya. Evet dostlar, biz iki tane el konsolu kralı kim? Steam Deck OLED kral mı, o kral mı, bu kral mı diye videolar çektik. Bu videolarda iki bin yirmi beş yılında alınabilecek en iyi konsolları anlattım. Elimden geldiğince yorumladım. Farklı farklı cihazları denedim. Ama bugün <laughs> Steam Deck OLED'i artık sattım. Elimde artık yeni bir cihaz var. Yorumlarda bana çok söylendi. Onur, R O G Ally alınır mı? R O G Ally alınır mı? E, bu Xbox versiyonu olan değil. Beyazı incelemiştik burada. Ben Steam Deck OLED'i sattım ve R O G Ally X aldım ikinci elden. Şimdi bununla ilgili fikirlerimi paylaşacağım. Ama öncelikle videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dostlar, şimdi şunu söyleyeyim. Benim aslında fikrim değişmedi. Ben hala Windows'un handheld tarafında çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama iki bin yirmi beş yılının sonu geldi. Piyasaya R O G Ally X girdi. Bunun Xbox versiyonu. Onun girişinin nasıl etkileyeceğini ben bu videoları yaptığım dönemde bilmiyordum. Ben de birazcık piyasayı takip ettim. Daha öncesinden böyle bir deneyimim de olmuştu. Benim ilk el konsolum buydu aslında. Ben bunu ilk bunu satın almıştım. Daha bu YouTube kanalı bile yoktu. Bunun şimdi artılarından eksilerinden bahsedeceğim. Onur bu yaşlı değil mi, bu eski değil mi? Kafanızda bir sürü soru var. Hadi gelin hepsine tek tek bir bakalım. Şimdi ilk olarak tasarım. Şimdi Steam Deck OLED'e kral dedik ama dostlar şunu söyleyeyim. Bu cihazın Steam Deck OLED'den sonra geçtiğimde hissettirdiği bir şey var. Bu cihaz daha tok ve ağır hissettiriyor. Bu cihaz ağır. Bunu bir göz önünde bulundurun. İki, bu cihaz daha kompakt. Steam Deck OLED biraz daha büyük bir cihazdı. Bu kompakt daha küçük bir cihaz. Üçüncüsü, bence önemli şeylerden bir tanesi OLED ekranın farkı. Ciddi bir ekran farkı var. Yani bunun ekranı OLED değil. OLED olmamasının dışında bunun ekranı OLED'e göre birazcık da küçük. Yani ben elime aldığım zaman ilk hissiyatım, aa bunun ekranı küçükmüş ya, küçüktü ya, ya da önceden kullandığım için böyle bir hissiyatım oldu. Tasarım tarafı böyle. Arka tuşlar güzel, birçok şeyi güzel, havalandırması güzel. Bir S D kart problemi vardı bunun Z bir beyaz olan kasasında. Bu Extreme'de o da çözülmüş. Havalandırması, soğutması gayet güzel. Bu cihazla ilgili aslında benim fikrimi değiştiren konu tam olarak şu oldu dostlar. Biliyorsunuz piyasaya bunun Asus Xbox'la birlikte bir cihazını çıkarttı. Ben bir önceki videoda falan da söylemiştim. O kral videosunda da söylemiştim. Bir el konsolunun ben altmış bin lira edeceğini inanmıyorum, düşünmüyorum diye. Bugün fikrim değişmedi. Yani ben bu konsolun da altmış bin lira vermedim. altmış bin lira edeceğini de düşünmüyorum. altmış bin liraya bir tane el konsolu artı bir tane normal konsol alabilirsiniz çünkü. Bu fikrim hala geçerli. İkinci olarak handheld tarafında Windows tarafının iyi olmadığını düşünüyorum. Bu da ikinci fikrim. Bu da değişmedi. Steam Deck yazılımının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir şey oldu. Xbox R O G Ally'ler, X'ler piyasaya girmeye başladıkça, piyasada bulunmaya başladıkça insanlar ikinci elde bu cihazlarını satmaya başladılar. Ben de açıkçası bu cihazı uygun bir fiyata aldım. Benim burada bir fiyat vermem doğru olmaz ama şu tuzağa düşmeyin.
Hepsi buraya girip Amazon'a girip bu cihazı almaya kalktığınızda pazar yerleri bu cihazı hala elli altmış bin T L bandına satıyor. Bakın bu artık eski bir cihaz ha, tuzağa düşmeyin. Bu Z bir Extreme işlemcili. Bunun Xbox versiyonuyla arasındaki farkı, orada Z iki işlemci var ve orada tabii bir Xbox entegrasyonu tarafı da var. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu aldım, güncellemelerini yaptım. Biliyorsunuz kanalda videosu var, kartlara koyarım yukarıya. Kanalda incelediğim bunun yeni çıkan Xbox versiyonun beyazı var ya. Abi bu nasıl bir isimlendirme ya? Bunun beyazı var ya, siyahı Z bir, ben de bıktım artık yani. Bunun yeni versiyonunun Z iki işlemcinin beyazını kanalda incelemiştik biz. O incelemede de ben demiştim ki yazılım tarafında gelişmeler var ama Steam yazılımı kadar pure akıcı bir durum yok. Böyle söylemiştim. Dostlar o güncelleme buna da gelmiş ya. Orada satın aldığınız tek şey Z iki işlemci. Artı şu tutuş yeri değişmiş, daha ergonomik hale gelmiş, birazcık soğutma iyileştirmişlermiş, miş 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 miş. Fiyat çok, fiyat mişten çok fazla. Ben Steam Deck O L E D'i iyi bir fiyata sattım bu arada. Tanıdığım bir böyle ikinci elci vardı. Orada hızlıca sattım. Öyle ilana falan koymakla uğraşmak istemedim. Sonra yine bu ikinci elcilerden şöyle temizinden bir tane bu e, R O G Ally X'i aldım. Çok memnunum ama bir şerh düşeyim. Ben ne yaptım? Cihazı aldım. Eve geldim. Hiçbir şey kurmadım. Sadece Windows'a bir baktım size demin söylediğim gibi. Yazılım tarafında bir şeyleri ölçmek için ne yaptım biliyor musunuz? Direkt Bazzite kurdum. BazzitOS kurdum ve şu anda şöyle kısaca da hani bir göstereyim. Ben bunun detaylı incelemesini yapacağım bu arada. Bu Bazzite, bakın şu anda aslında gördüğünüz ekran Steam Deck'ten alışık olduğunuz ekran. Yani Steam Deck'te de siz girdiğiniz zaman bu menüyü görüyordunuz. İşte buradan kütüphaneniz açılıyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Yani BazzitOS bunların hepsini çok iyi yapmış. BazzitOS da gelişmiş bu arada. Ben çünkü kullanmayalı bir iki sene olmuştu. Bu cihaz birazcık teknik bilgisi olana bir cihaz. Çünkü BazzitOS kurmak da çok kolay değil. Secure Boot'u kapatıyorsunuz, Fast Boot'u kapatıyorsunuz. Aa, ama şu var. Bakın şu anda sizin gözünüzün önünde kapattım. Şu anda bunu hani kapalı moda aldım. Bastım. Açıldı. İnanılmaz hızlı açılıyor. İnanılmaz hızlı açılıyor. Benim el konsolundan en büyük beklenti bu. Tık diye açılacak, oynamaya başlayacağım ben. Bu açıdan çok iyi. Quick Resume, yani oyun devam etme durumunda crash hiç yaşamıyorum neredeyse. E, bu da çok iyi. E, performans ve pil. Bir ufak seyahat yaptım. O seyahatte birazcık deneyimleme şansım oldu. Performansı, pili de Steam Deck kadar iyi. E Onur, Steam Deck O L E D ne kadar? Steam Deck O L E D bugün alsanız pazarda otuz otuz iki bin liraya bandına buluyorsunuz. E bunu biraz daha uyguna bile bulabilirsiniz ikinci elde ilan sitelerinde.
Gayet iyi. Gayet iyi. Bence iki bin yirmi beş yılının kralı bu cihazın ikinci ele düşmesiyle, yeni bir cihaz çıkmasıyla değil, bu arkadaşın eline geçmiş olabilir. Ama tekrar ediyorum. Bazzite O S kuramayacağım ben Onur. Ben onu başaramam diyorsanız hala çok iyi bir seçenek değil. İki. Steam Deck O L E D güçsüz bir cihaz buna göre. Yani Steam Deck O L E D'in donanımsal gücü R O G Ally X'ten daha düşük. Buna siz Bazzite O S kurduğunuz anda bir anda konu şuna dönüşüyor aslında. Elinizde güçlü bir Steam Deck olmuş oluyor. O L E D olmuyor sadece. O yüzden ben bu cihazı gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Ama elli bin liraya gidip Amazon'dan alma tarafında değil. İkinci elde pazarda şurada burada yakalayıp otuz otuz ikiye temizini kapatacaksın. yirmi sekiz otuz bandına temizini kapatacaksın. Öyle bulursan çok iyi. Bu arada bir tane daha şart düşeyim arkadaşlar. Piyasayı yeterince takip etmiyorsanız, ben birazcık YouTube tarafıyla böyle ilgilendiğim için takip ediyorum. Bir şeyin farkına varmamış olabilirsiniz dostlar. Piyasada bir dönem, belki korona döneminde hatırlarsınız ya da coin döneminde hatırlarsınız. Piyasada ekran kartı ve çip bulmak mümkün değildi. Yani ekran kartı kesinlikle bulamıyorduk. Belli bir seviyenin altında ekran kartları, RAM'i belli bir düzeyin altında ekran kartları bulabiliyorduk. Çünkü bir çip krizi vardı. Bugün de bir S S D'lerle ilgili bir problem var. Yani birkaç video önce söylemiştim. Ben çok yakın zamanda Steam Deck O L E D'i alıp sattığımda ona bir S S D almıştım. Onun S S D'leri yirmi iki otuz, daha küçük S S D'ler. yirmi iki seksenlerden değil. O yirmi iki otuz S S D'yi dört bin liraya mı üç bin liraya mı ne almıştım? Hani onlar küçük olduğu için biraz daha pahalı. on iki bin lira olmuş. Devamlı Güney Kore'de, şu Tayvan'da, Mayvan'da fabrika yanıyor. Bir şeyler oluyor. Suni bir yükselme de olabilir. Ama bu şu açıdan tedirgin edici. Dostlar, bunu alıyorsunuz, bunun içinde bir terabayt S S D var. PlayStation alıyorsunuz, içinde bir terabayt S S D var. Sonuçta içerisinde bir hafıza olmayan herhangi bir cihaz yok piyasada. Siz bu RAM'ler tarafında da benzer bir şey geçerli bu arada. Sadece S S D'de değil, RAM'de de var bu. Şimdi siz bu taraflarda bir cihaz alırken dostlar, bunların fiyatları artacaktır, ben size söyleyeyim. Bakın tekrar ediyorum. Kur artmasın, enflasyon artmasın, dolar artmasın, hiçbir şey artmasın, bunların fiyatı artacak ama. Artacak. Bu gidişle artacak. Bilgisayar toplamayı düşünüyorsanız fiyatlar artacak. El konsolu almayı düşünüyorsanız fiyatlar artacak. Sony'den PlayStation almayı, Xbox'tan Xbox Series X, X, S bir şey almayı düşünüyorsanız fiyatlar artacak arkadaşlar. Donanım tarafında bu yaşanan kriz fiyatları suni olarak arttıracak. Zamanla düşecektir ama gap'inizi iyi ayarlayın. Gap'ten kastım şu. Onur benim hani aldım aldım diyorsanız alın. Yani ne alıyorsanız alın. Bir şey alın ama. Pişman, bugün aldığınız şeyden pişman olmazsınız büyük ihtimalle. Bu krizin olduğu dönemde. Fiyatlar tam yükselmeden alırsanız pişman olmazsınız.
Ama Onur ben bir sene daha beklerim diyorsanız da durun. Durun. iki bin yirmi altı yılı el konsolları için bence bir yükseliş yılı olacak. Bununla ilgili de bir video yapacağım. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Devam ediyorum. Bu cihazın benim en sevdiğim taraflarından bir tanesi. Taşınabilir, elde rahat tutuluyor. Ben birçok açıdan çok beğendim. Tekrardan üstünden geçmek gerekiyor. Eğer ki bir bütçeniz varsa ve rahat oyun oynayabileceğiniz bir cihaz almak istiyorsanız Asus R O G Ally X, tekrar ediyorum, Asus R O G Ally X, Xbox olmayanı, Xbox'ın yazılımına da kavuşmuş. Donanımsal farklar var arada. Onur, bu donanım mı daha iyi, Steam Deck OLED mi daha iyi? Bu donanım daha iyi. Onur, bu donanımı niye önermiyordun eski videolarında? Çünkü bu donanım Xbox versiyonu çıkmadan önce çok pahalıydı arkadaşlar. elli altmış bin liralara satılıyordu. Hala sıfır piyasada böyle satılıyor. Bunu ikinci elden kapatmanız gerekiyor. Evet dostlar, yorumlarda siz de fikirlerinizi belirtin. Özellikle şunu merak ediyorum. Ben bu cihazı bir Bazzite kurdum. Kurulumu çok zor değil ama merak ediyorsanız o BazzitOS'un da nasıl kurulduğuna dair küçük bir video çekeceğim. Yorumlarda bununla ilgili talep gelirse en kısa sürede çekip paylaşacağım. Uzun kullanım deneyimlerini paylaşacağım. Windows tarafıyla Bazzite tarafı performans farklarını göstermek istiyorum. Pil süreleri, F P S'ler ve benzeri BazzitOS kurmaya değer mi? Bunlar kanala gelecek. Bunları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.